Herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Değerli güreş severler, Sakarya Akyazı Akbalık Yağlı Güreşleri yarı finali. Semih Turgut ve Serdar Yıldırım'ın zemine rağmen harika yarı finalini izliyoruz. Gerçekten kaygan, çamurlu ve zor bir zeminde pehlivanlarımıza Allah derman versin diyoruz. Gerçekten işleri hakikaten zor ama bu güreşi yapmak da ayrı bir güzellik İnşallah. Baş pehlivan Serdar Yıldırım'dan harika bir kontra. Evet, tutuyor. Paça ve kasnaktan iyice sıkıca tuttu. Kepçeliyor ve güreşin galibi Serdar Yıldırım oluyor. Yarı finalin galibi Serdar Yıldırım. Baş pehlivan Serdar Yıldırım finalde. Sakarya Akyazı Akbalık Er Meydanı'ndan yarı finalin galibi Serdar Yıldırım oluyor.